Evet hanımlar beyler, merhabalar, hoş geldiniz. Senua's Sacrifice Hellblade. İkinci, e, kaçıncı bölüm bu? Dokuzuncu, onuncu bölüm mü? İle birlikteyiz. Bir şarda daha gidelim. Gitmeden önce videoya bir like atmanızı rica edeceğim. Videoya yorum yapınız. Kanala abone olunuz lütfen. Bildirim zillerini zilini açın. Ve mümkünse videoyu paylaşmanızı rica ediyorum. Hadi bakalım.
A king in the north forced the dwarves to make a sword that would never fail and never rust, and that would slice through iron and stone and bring victory to its bearer. But the angry dwarves cursed it. It would be the death of a man every time it was drawn, and it would be the death of the king. Let me tell you about the sword Tyrfing.
I don't recognize this place. Where are we? Where is she?
It feels wrong. Where are we now?
Evet, bir şartta daha bakalım şart aleminde.
Burial mound.
Bence şuradan dolaşıp yukarı çıkacağız. Gidelim bakalım.
So strange that we go to such lengths to bury death. Something so very ordinary, inevitable.
Bu kaçıncı şart? Üçüncü. Üçüncü şart alemindeyiz.
It's as if we conspire to hide death
Şart şart deyip duruyorum bu arada.
because we have no answer for it.
Unuttuysanız arkadaşlar, şart kılıç parçaları.
But when it comes and forces itself onto our friends or loved ones,
Mesela Yüzüklerin Efendisi'nde neydi de kılıcın adını unuttum.
then comes the reckoning.
Aa,
Dead in the air.
hatırlayanlar yoruma yazsın. Neydi? Kılıcın, Aragorn'un kılıcının adı neydi?
Do this. Why would he bring you here?
Narsil, Narsil ha. Narsil'in parçaları.
Why would he do something so dangerous?
Elrond'un evinde, Rivendell'de paramparçaydı ya.
Bring you here. Never do that.
İşte onlar Narsil'in şartları.
He cares about her too much.
Na, Shards of Narsil.
He loves her.
Sonra yeniden dövüldü. Aragorn'a verildi hatırlarsanız. Shard kılıç parçası.
Go in. You have to go in.
Take the torch.
It's too dark.
Torçu al, torçu. Heh. Torç, meşale.
This will help you.
Heh, bir karanlığa girmediğimiz kalmıştı. Bu torç sönerse yalnız. Oh.
Who's there?
Ben girmiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben buraya girmem. Şaka şaka girdim. Ne yapacağız? Girmeyip ne yapacağız? Yalnız çok kötü ya. Alo.
Dillion, I'm here.
Şş.
I'm here for the trial.
Sus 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 lan sus.
Like when we first met, remember?
Şş. Ses çıkartma. Vallahi bizi ne yaparlar biliyor musun burada? Bir kıstırırlarsa köşeye var ya. Abo. <coughs> Şurası daha aydınlıkımsı.
There he is. There he is. Dillion.
There he is.
Finally.
You found him. What's wrong?
Dillion. Beni ne hallere soktun, ne işlere bulaştırdın beni Dillion.
What happened? Can you hear me? Just wait there. I'll find you.
Ya, bekle bekle bulacağız ha.
Go.
Bulacağız ha.
Find him.
This is your mission. Find him.
You have to use everything you have and find him. Get him back.
He was just there. How could you lose him?
Peki şunları
How could she lose him?
How could she find him?
acaba yakabiliyoruz mu? Evet. Yok, yakamıyoruz. F ile mi yakıyoruz? F ile. Azıcık aydınlanalım ya. Rönesans. Bütün meşaleleri yakınca acaba burası şey olacak mı? Şuradan gidiş yok. Geri döneceğiz yok. Aga çok karanlık be ya. Korkuyorum.
I'll find him.
What's that?
Ne? Ne oldu?
Did you hear that? Nothing. Was that voices?
Ben bir şey duymadım. Bak, içimdeki sesler, kafamdaki sesler. Beni tribe sokmayın.
Dillion's calling to you. Can you hear him?
Where is he?
Soldan mı? Sağdan mı?
He sounds like he's getting further away.
Sol taraf daha aydınlıkımsı.
Have you lost him?
Oradan gidelim.
Going the wrong way.
Are you lost and have you lost him?
Bak şuradan bir şey geçerse
Where are you?
Ah.
Over this way.
meşaleyi alırım.
What was that?
This way. Follow this way. Where are we?
Ay. Nerelere soktun bizi Dillion?
Senua, you remind me of a story that the Northmen tell about a young woman warrior. Her name is Hervor, the daughter of a berserker born after he was killed.
Harvard.
She's a wild, willful child who teaches herself to fight with weapons. When she learns where her father is buried, her only desire is to reclaim the treasure buried with him, but above all, the sword, Tyrfing.
Diğer gramurlar, bir sürü kılıç var. Ama bizim belimizde hiçbir şey yok. Bizim kılıcımız yok.
She has to keep going.
Yine sola mı sağa mı?
It's not safe here.
Hadi bakalım.
She has to keep going.
If you go down there, no one can save you.
It's too scary.
Sağ taraf diyor yola devam etmek zorundasın. Sol taraf diyor eğer gidersen bir daha seni kimse bulamaz, kurtulamazsın. Şuraya gitmişiz belli ki. Şuradan gidelim.
I can hear him.
Sen ne diyorsun?
Hervor disguises herself as a man to join a band of warriors, and soon becomes their leader. When they come to the island where her father is buried, her men do not want to go ashore. They say that evil haunts the island, and that it is a worse place by day than other places are by night.
Fearless, she lands alone. There are many grave mounds, and all of them have ghostly flames burning over them. She comes to the grave mound of her father after passing through these ghostly fires as though they were mist.
Çok korkuyorum.
The flames I passed through were real enough. Damn the Northmen to hell.
<clears throat> Buralara bir de şöyle hafiften gergin bir müzik koysalarmış. İyice böyle ufak ufak altımızı ılık ılık şettirecekmişiz ama.
Find another way. It's not working.
You have to use your mind. Where can you go?
You're failing. Find another way.
Think, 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 focus.
Think. Focus.
Use your mind.
It's not him. It's not him.
We told you. We told you it was a trick.
Biliyoruz biz de trick olduğunu. Hayatımız trick olmuş zaten. Öküz gibi böğürüyor ya. Arkadaş her yeri aydınlattık. <clears throat> E burası biraz önce yanmıyordu. O ne? Havada duran bir ateş görüyorum.
That voice doesn't sound like Dillion anymore.
What's happening?
It's not him, it can't be. What's that sound? The voice is changing.
What? That's not Dillion.
That doesn't sound like Dillion.
It sounds like something more dangerous.
Ben böyle bir yere geldiğimi hatırlamıyorum. Kim yaktı bunu?
Within the burial mound, Hervor calls on her father to wake from death and bring her his sword. She says that it is not seemly for the dead in their grave mounds to bear valuable weapons. Her father answers with words of warning. You go to your doom. Baleful runes surround you. You have gone mad. You have lost your mind. Your thoughts are confused. It is dangerous to wake the dead. Like I said, she reminds me of you.
You don't recognize it?
Don't doubt yourself, you'll never find it.
She doesn't recognize it.
Yes, you do, you know where you are.
She doesn't.
Bu arada shift'e basıyorum ama koşmuyor.
Listen to his voice, listen.
Yürüyoruz mecburen.
Where are you? His voice.
Yani benim tercihim değil yürümek.
Dillion. She can't.
Benim tercihim olsa ben çömele çömele giderim. De arkadaş ben yolumu nasıl bulacağım böyle? Ben şöyle bir şey yapayım mı?
Olur da ileride bir aksiyon çıkarsa oraya kadar ben bir dolaşayım. Sizi hiç yormayayım. Belli ki ben bayağı yol arayacağım. Buraları keseyim. Ne dersiniz? Evet arkadaşlar. Ben bir delik buldum, buradan gireceğim. Hadi bakalım. Ya hak.
Quiet. He wants me to find him. I'm lost without him.
Çok korkuyorum. Evet, buradan bakmıştık biraz önce. Ee,
That voice. It's not Dillion.
biliyoruz biz de Dillion değil de işte. Yani bir şey uğruna. Çığlık atacakmışım gibi hissediyorum ama hadi bakalım. Ee, ee, bu ne? Beni kovalamazsın ya. Korkuyorum. Ee.
Dillion wants me to face my fears.
Atma lan onu, lazım olur. Kafasına vururuz, bir şey yaparız.
Father,
I'm leaving.
I'm leaving.
I've decided.
I've decided. I think it will be good for me.
Git kızım git.
It's the darkness. It's speaking through you.
No, Dad, it's me. I think I can beat it. In my own way.
I can see the darkness in your eyes, child.
I met a boy, the chieftain's son.
Boy, no.
He said he could help me.
It's a trick.
He said I could be normal.
Normal.
Yes.
No boy is going to save you. No one can. When they see the rot growing inside you, they will turn their back on you.
No.
The gods can only fix you through my hand.
You're not going anywhere.
You're going nowhere.
No.
You will not defy the gods.
Ay tanrılarınız batsın ya.
Come, child, take my hand. Come, Senua.
I am leaving!
You cannot escape the darkness. Your curse will make everyone suffer. You will have blood on your hands!
Evet, kendi iç hesaplaşmamızdan bir şardı daha bitirdik. Bir videonun daha sonuna gelelim.
Disappearing one.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı,
Every time you remember, it disappears. They're going to take everything. They're not yours anymore. They're going to take everything you have.
The memories of ghosts.
bildirim zilini açmayı ve mümkünse videoyu paylaşmayı lütfen unutmayınız.
Belong to the gods, not to you. They're eating you from the inside. They want to kill your soul. They want to crush it.
Bir sonraki bölümde şu şarda gitmeye çalışacağız ama
Body, they want your soul. They want your mind, and they're going to take it.
The memories were yours, but they're the gods now.
yol niye kapalı? Neyse, o da bir sonraki bölümün konusu olsun.
Disappearing with your memories.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bye bye.